Lan neredeyim lan ben?
Lan!
Aa, yardım edin, çıkarın beni buradan.
Neredeyim?
Allah.
Yardım edin. Kimse var mı? Abi! Melis abla!
Lan. Aa, Sakar, Sakar çıkarın beni buradan.
Abi kim bizi mezara soktu?
Allah.
Çıkamıyorum. Lan çıkartın bizi.
Duvarlar üstüme geliyor. Aa.
Kırdım kırdım kırdım.
Nefes alamıyorum. Yardım edin.
Beni duyuyoruz mu?
Çıkarın lan beni buradan.
Beni duyuyoruz mu?
Sakar, Sakar duyuyorum ben seni.
Heh, geldim geldim. Allah bunlar ne?
Toprağın altındayım.
Dur geldim geldim. Çıkın lan çıkın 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 çıkın.
Çıkarın beni. Çıkarın lan.
Hemen kıralım şunları. Gel abi gel.
Sakar, Sakar çıkar beni buradan.
Sakar, beni de çıkart.
Geldim geldim Melis abla. Lan kim mezar attı bizi? Hemen şuraya
Allah.
Kalkamıyorum.
da kır, hemen buraya da kır.
Ah kafam.
Aşkım çık çık, aşkım çık aşağı.
Gel gel gel.
Aşkım çık.
Ah Allah.
Al bunu al.
Şunu al, şunu al.
Çıkın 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 çık. Çık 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 çık.
Allah bunlar ne lan?
Allah'ım ya Rabbim, bu ne böyle ki? Lan bunlar bizim mezarımız.
Abi arkana bak sen.
Aha. Hii. Bunların ne işi var burada?
Hii. Ben geri gidiyorum.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Oğlum ağzınızı yüzünüzü kır. Ana abi bunlar vurulmuyor. Ne yapacağız burada ya? Siz kimsiniz?
Merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ne hoş gelmesi ya.
Hoş bulduk. Niye gömdünüz lan bizi?
Niye gömdünüz lan harbiden? Abi vallahi ben az kalsın boğuluyordum ha. Son anda kurtuldum.
Tamam tamam, durun, sakin olun şimdi. Bir sakinleşelim önce. Aşkım, biz en son ne yapıyorduk?
En son ben evi temizliyordum.
Ben de bilgisayar oynuyordum. Sen ne yapıyordun?
Ha, benim
Ben Mahmut'la takılıyordum.
Ne oldu?
kafama biri sopayla vurdu. Hatırladım.
Kim vurdu, kim vurdu?
Görmedim ki ben onu ama ya.
Allah'ım yarabbim. Sizi kim buraya koydu?
Artık burada kaldınız. Kapıyı açmak istiyorsanız gizli geçidi bulun.
Ne?
Gizli geçit mi? Lan gizli geçit bu zaten. Baksana biz mezara girmişiz. Daha gizlisi mi var bunun?
Daha gizlisi var. Aramanız lazım. O mezarlara biz sizi soktuk.
Arayalım. İyi yaptınız.
He?
Niye bizi kapatıyorsunuz daracık alana ya?
Harbiden öldürmek mi istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bizi? Arkadaşlar bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz kötüyüz arkadaşlar. Yeni mezardan çıktık. Sanki öldük ya. Şöyle gizli geçitler de var ya.
Vallahi.
Yukarılardan var.
Ölmüşten beter olduk.
Şöyle bakalım.
Duvarlara falan bakın. Şu duvar kapının oraya falan bakın. Şimdi gelelim sana.
Bakıyorum bakıyorum.
Sen şöyle kal bakalım burada.
Abi bunlar hepsini gömsenize. Bunlar bizi gömmüştü ya. Şimdi biz bunları gömelim. Gelin gelin.
Dur dur dur. Onları gömmekten daha beter edeceğiz. Tamam.
Şu gizli geçidi bulun ya.
Şimdi aşkım gel gel.
Aa buldum buldum buldum.
Buldun mu? Oo, oha nereden buldun lan onu?
Buldun mu?
Aha vallahi buldum. Ana. Abi ya bu ne ya?
Maymuncuk o, ver bana ver. Kapıyı açarım ben onunla.
Al abi açsana sen. Arkadaşlar uğraşmak istemiyorum ben maymuncukla.
Şimdi 3.
Aç bakalım.
Siz aklınızda tutun, tamam mı? Söylüyorum ben size.
Tamam.
Tamam.
3 6 3 6 bir dakika deniyorum.
6. Hadi bulursun bulursun. Ben de arkadaşlar bir şeyler kırayım. Ne kırabilirim?
3 6 1 olması lazım.
3 6 1 mi?
3 6 1
Bir dakika. Evet 3 6 1 5 3 6
Başka ne var?
B.
1 5
3 6 1 5
4.
4
Aa, yapamadım. 3 6 1 4 3 6 1.
1 5 4.
Açıyorum açıyorum, çok az kaldı. Güveniyorsunuz mu bana?
Güveniyorum
5
Evet evet evet.
güveniyorum, hadi aç.
5 neydi devamı ya?
1 5 4.
1 5 4 7 2.
Hayır.
Açıyorum Sakar. Açtım.
Aç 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 aç.
Vallahi açtım.
Oley.
Evet
Çıkalım çıkalım.
Lan.
çocuklar. Aa, yeni sınıfımıza öğrenciler geldi. Gelin oturun oturun.
Allah Sakar çaktırmayın sakın.
Öğrenci mi?
Tamam hocam oturuyoruz.
Otur otur. Oturuyoruz hocam, oturuyoruz. Abi nereye geldik? Biz nereye ya? Merhabalar hocam, merhabalar.
<laughs>
Keratalar niye geç kaldınız?
Hocam.
Hocam şey uyuyakaldık uyuyakaldık.
Uyuyakaldık.
Aynen aynen, uyuyakaldım.
Tamam, sizi sözlü yapacağım. Ha, Kel gel buraya.
Aa.
Sen mi?
Aha seni çağırıyor Sakar, gel diyor.
<laughs> Gel.
Yo ben kel değilim, benim kafamda saç var ya.
Yürü lan.
Ya Kel, dalga geçme, gel şuraya.
Ya tamam geliyorum ya. Efendim hocam.
Tamam, sana İngilizce soru soracağım.
Ya ne İngilizcesi, benim İngilizcem abi kötü kötü.
Ya Sakar yap bir şeyler hadi hadi yaparsın.
Yaparsın yaparsın hadi.
Tamam ne soracaksınız hocam?
Ha, sorun bu. What is your name?
What is your name?
Ha çok kolay sordu aşkım.
Eyvallah.
Abi neydi abi?
Sakar Sakar.
He.
My name is Sakar.
My name is yours.
Ya al işte ya.
Ya Sakar ya.
Lan ne yoğurdu ne yoğurdu lan oğlum, sakar sakar, my name is... Ya siz bunu çalıştırmıyorsunuz mu ya?
Hocam kusura bakmayın. Bu birazcık daha küçük olduğu için anlamıyor böyle şeyleri. Sen otur bakayım yerine.
Sen de öğrencisin, otur lan yerine.
Tamam hocam şey bana sorun isterseniz diyecektim neyse.
Yok, sırada o kız da.
Kızmayın hocam ya.
Sen gel buraya.
Aha seni çağırıyor aşkım.
Abo. Efendim hocam.
Ha, şimdi sana soru soracağım. Sana çıkartma işlemi soracağım.
Aa, hiç bilmem. Yani en kötü olduğum konu hocam. Başka bir konudan sorsanız.
Yok yok.
Lütfen.
150 eksi 38.
150 eksi 38.
Ha.
Onu çıkardım.
Hadi söyle.
118.
118 doğru. Geç sırana, geç geç.
O bildin aşkım.
<laughs> Oley.
<laughs>
Ben yırttım. Ne oldu lan? Keltoş.
Abi sana sormuyor bu ya.
<laughs>
Niye?
Hocam hocam bana da soru sorun hocam.
Yok, sana sormuyorum, sana beğenmedim.
Allah Allah. İyi hocam ben çıkıyorum o zaman buradan. Bu neymiş ya?
Ha, şimdi yapmanız gereken burada gizli geçit var. Kapıyı açacaksınız.
Kapıyı mı? Hocam kilitli kapı kilitli hocam.
Ha, buraya bir tane şey koymuşlar. Anahtar. Onu bulun.
Anahtar.
Anahtar mı? Sakar burada bir anahtar olacakmış, etrafı
Anahtar mı?
Abi arayın.
arayın.
Bu çocuklar ne yapıyor burada? Oğlum gitsenize evinize lan. Allah'ım yarabbim. Nereye geldik yine? Öğretmenine mi dersin? Buna mı dersin? Arkadaşlar vallahi ya.
Lan.
Ne oldu?
Ne oldu ne oldu?
Allah. Dur bakayım. Gizli geçit bakıyorum da. Aa bende maymuncuk var.
Aa buldum.
Buldum buldum.
Nerede nerede? Nerede?
Burada.
Ana ben oraya baktım.
Bu ne? Burada bir tane kılıç verdi. Altın elma verdi bir de.
O zaman başka vardır.
Ne bileyim ben Sakar.
Başka.
Hocam başka bir şey daha var mı acaba ya?
Ha yok, kapıyı açacaksınız, başka bir şey bilmiyorum.
Abi.
Ya hocam.
Yok ben şunu maymuncukla deniyorum Sakar dur.
Dene dene abi sen dene. Abi açtın mı?
Çok az kaldı uğraşıyorum ucunda.
Tamam abi aç hadi bekliyorum.
Açtım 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 vallahi açtım gelin.
Hadi hadi geçin geçin geçin
Açın.
Ulan benden var ya
geçin geçin.
Aha.
yemin ediyorum çok iyi şey olur ha. Neyse söylemeyeceğim.
Abi bu lazerlerden geçemem ben.
Hii.
Nereden geçeceğiz?
Duvardan geçeceğiz bence dur bakayım.
Aa burada sandık var Sakar bak.
Şöyle.
Aa küçülme şeyi bu.
Nereden
Ver
Oha.
geçeceğiz ki?
bakayım.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
<laughs>
Ana! Abi ben burada delik buldum, gel gel.
Delik mi?
<laughs> Ben burada delik buldum, delikten gireceğim.
Ne deliği la?
<laughs> Şöyle.
Lan bizi bekle dur. Aşkım sen de küçül.
Geliyorum geliyorum.
Buradan geç. Buradan böyle.
<laughs> Şuna bak ya yemin ediyorum küçücük yer yapmışlar.
Buradan böyle. Fare deliğinden geçiyoruz. Belki fare vardır. İnşallah sizi yer. <laughs>
Bizi değil de seni yer Sakar kafan keltoş ya tam etsin. <laughs>
Ya bu hoca bile bana keltoş dedi ya. Yemin ederim var ya.
Aynen öyle hoca bile keltoş olduğunu biliyor.
Neyse hızlıca şöyle arkadaşlar geçelim şuradan. Hop tamam buradan geçtim. Böyle geçtim.
Lan beni bekle dur.
Bizi bekle bizi. Alo.
Gelin gelin.
Aldı başını gidiyor ya.
Şuna bak ya. Keşke lazerlerden geçseydim.
Geçtim. Lazerlerden daha kolay değil ki. Baksana lazerlerle ölme ihtimalim var.
Ya bir deneyeyim bakalım bir. Buradan böyle gitsem. Yaşar gidiyor.
Yo geçiyor.
Dümdüz geçiliyormuş Sakar ya. Bizi dolandırdın o kadar bir de.
Ben buradan geçmeyi tercih ettim. Geçmeseydiniz Allah Allah.
Sus konuşma. Keltoş kafalı. <laughs>
Ben bunu yiyeceğim.
<laughs>
Ah siz de yiyin.
Yalnız
Bize de ver.
<laughs>
keltoşuna vurunca şap diye ses çıkıyor aşkım fark ettin mi?
<laughs> Fark ettim.
Hadi yiyin yiyin.
Taş yok ya.
Hadi açalım şu kapıyı bakalım.
Açın bakalım.
Burada.
Burada ne var?
Anam bu ne la?
Aa, arkada sandık var. Burada ne var?
Ana.
Aa.
Kitap var burada bir tane bir saniye.
Ne yazıyor?
Doğru cevap vermeyi sakın unutma ölebilirsin diyor. Ne? Niye ölüyoruz la cevap verince?
Abi ölmeyek ölmeyek niye ölüyoruz?
O zaman soruyu sen oku ben cevaplayayım Keltoş.
He? Minecraft'ta kırılmayan blok hangisidir?
Bu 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 bu.
Hangisi?
Bu bu bu.
Bir dakika.
Hayır bu.
Kırılmayan blok diyor. Aklıma bir şey geldi.
Blok diyor ama bu bu.
Şimdi aşkım şöyle bir şey. Aslında bu bloğu kırabiliyoruz Bedra.
Evet
Kimse bilmiyor ama
Nasıl
kırabiliyoruz.
kırabiliyoruz.
kırabiliyorsun?
Evet evet biz Sakar'la kırmıştık daha önce.
Pistonla kırılıyor.
Nasıl?
Pistonla kırabiliyoruz.
Aynen öyle pistonla kırıyorsun. Ama hava bloğunu kıramazsın. Doğru cevap bu.
Bariyeri kıramıyoruz. Bariyer kırılmaz. Evet.
Ha?
Aha doğru bildik.
Eşya çıktı lan.
Ana.
Kazmayı ben alacağım.
Tamam.
Hi.
Kek var
Şu
Yarısını ben alayım.
kek.
odunu yakar mısınız? Ben kendimi yakacağım da.
Niye yakıyor?
Onu bilmiyordum çünkü bana da söylemediniz.
<laughs>
<laughs> Aşkım olsun, sen de matematik sorusunu doğru cevaplamıştın.
Hayır, onu da yanlış cevapladım.
Yo, doğruydu.
Yanlış abi yanlış.
Hayır, 112 idi cevap.
<laughs>
Sen kaç dedin ki?
118. 80, 80, 80. <laughs> O reklamı hatırlıyor musunuz?
Hop.
Neyse.
Ne? Oha! Abi kılıca bak.
Bu nasıl kılıç lan öyle?
Bakayım.
Al abi bu da senin olsun.
<laughs>
Başka ne var?
Teşekkür ederim.
Burayı kıracağız galiba. Buldum buldum, gelin buradan gideceğiz.
Oo eşyalara bak eşyalara. Neyse kıralım bakalım. Hadi geçiyoruz. Böyle.
<gasps>
Böyle.
Hop.
Böyle.
Hop.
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 Hop Allah ayakları beni.
Allah. Allah. Ayağım gitti.
Allah. Allah.
Hop.
Heh, tamam geldik. Şunları atayım ben şuraya.
Geldik.
Hop.
Allah.
Durun bir şey diyeceğim.
Ölüyorum.
Ne oldu?
Lan oğlum.
Kapat.
Sakar niye açıyorsun kapıyı ya?
Mr. Beast lan Mr.
Kaçtı kaçtı.
Beast. Abi kapıyı kırdılar.
Oha, kapıyı kırdılar lan.
Oha. Nasıl kapıyı kırabiliyor onlar?
Mr. Beast, Mr. Beast para veriyor bize. Abi bize para ver.
Mr. Beast'in karakterini öldürünce para çıkıyor gerçekten.
<laughs> Para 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 para.
Oha. Aha öldürdük hepsini.
Ana.
Oy, paralar çıktı bak.
Ya bu ne ya?
Lan.
Oo. Para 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 para.
Benden para istiyorlar diyor. Abi neyse paralarını aldık. Güzel, güzel oldu bak hele evimizdeki paralara.
Ben buradaki her şeyi atacağım.
<laughs>
Her yerim para olsun. <laughs> Hafta sonu gezmeye gideceğiz.
<laughs>
Orada harcarız parayı.
Buna parka da gidelim.
Tamam. Bunu da açalım.
Yanına park.
Heh.
Güzel olur ha.
Aha iki tane kapı var burada.
Abi bu odunları alsak mı ya?
Aha.
Lazım olur mu?
Hadi alalım.
Hangi odunu?
Bunları.
Saçmalamayın ya, kafamıza çöker burası. Manyak mısınız siz?
Doğru lan doğru.
Aşkım kırma şunu.
Geçelim.
Ana.
Ya var ya, siz gerçekten hiçbir şey düşünmeden ilerliyorsunuz.
Burada ne var? Labirent zor gibi sanki, bulsana diyor.
Ana.
Labirent varmış. Aha buradan gideceğiz galiba, gelin.
Yürü yürü buradan iç. Buradan gidelim. Şöyle dikkatli
Hop
Hadi hadi hadi.
olun.
şöyle.
Bir sağ bir sol.
Ben soldan gidiyorum.
Tamam ben de önden gidiyorum. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol.
Burası yanlış yol, gelmeyin.
O zaman ben de Sakar'ı takip ediyorum.
Burası da yanlış yol. Buradan gidiyorum. Böyle böyle.
Allah.
Aa buldum buldum. Sandık buldum.
Sandık mı?
Geldim geldim geldim.
Allah. Çık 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 çık.
Ya.
Ben bakacağım ya.
Ya bomboş ya, bu ne ya?
Dolandırıldık abi. Bu boş bu boş.
Al işte.
Yanlış yere geldik.
Dolandırıldık.
Allah'ım yarabbim.
Çık çık çık.
Fake sandıkmış. Bu ne ya? Fake sandık mı olur? Böyle buradan geçelim. Hop bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. <laughs>
Buradan mı gideceğiz?
Şuradan da şöyle. Keltoş nereye kayboldun?
Buradayım buradayım. Buraya gideceğim.
Heh, bu taraf o zaman doğru yer.
Böyle.
Beni bekleyin. <laughs>
Böyle. Hop Allah.
Allah. Allah.
Hoppa. Ayağım.
Tamam. Abi ben buradan gidiyorum, siz düz gidin.
Tamam.
Ben böyle.
Ya ben yanlış gelmişim ya. Burası değil, gelmeyin.
Buldum. Buldum buldum, gelin.
Geliyoruz geliyoruz.
Gel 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 gel. Açalım bakalım şunu. Hop aha.
Aa, anahtar var içinde.
Anahtarı buldum. Abi elmalar farklı.
Aynen, redstone elması bunlar Sakar. Geçen yemiştik, hatırlıyor musun? Al aşkım sen de ye bir tane.
Hatırlıyorum.
He, ver.
Bunlar bayağı değerliydi ha.
Ya bana ver.
Al al. Al.
Her şeyi siz alıyorsunuz.
Oh hız verdi bana, hız verdi.
Oo.
<laughs> Allah uçuyoruz. Çık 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 çık. Yanlış yanlış yanlış. Ah.
Atla buradan. Allah yanlış yol.
Çık çık çık. Çok hızlı geldik.
Ben çıktım. Aşkım Sakar neredesiniz?
Abi ben kayboldum.
Kaybolduk.
Ya of ya, doğru yolu bulamadınız mı bir türlü?
Geldim.
Geldik geldik geldik.
Geldik. Hadi bakalım.
Şu anahtarı ver yengene, açsın kapıyı.
Ha, aç bakalım.
Ben açamam.
Niye?
Deneyim. Aa açtım.
Açamam dedi, açtı. Burada ne
Bu
Bu ne la?
var?
ne?
Boruları yerleştirmeyi unutma. Aa merhabalar.
Ne borusu?
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Merhabalar, hoş geldiniz. Boğulları yerleştirmeniz lazım. Üçer üçer.
Aha.
Şöyle içer mi?
24 tane boru verdi Sakar bana.
Tamam 24 tane aldıysan dedi ki 3 tane 3 tane yerleştirmen gerek dedi.
3 tane mi? Yani 1, 2, 3 böyle mi?
Bir tane daha kat.
Tamam oldu mu şimdi?
Ha oldu galiba. Buraya da 4 tane yap abi. Buraya da yap.
Tamam siz de yapın ya, ne bana bakıyorsun sadece? Siz alın. Dur.
Hop hop
Şunu Sakar'a atayım.
Ver abi.
hop.
Ver de ver.
Hii, yanlış
Tamam.
Tamam.
yaptım.
Dur kıracağım ben onu.
Buraya yerleştir. Dur. Şöyle 1, 2, 3, 4. Tamam abi ben bunu yaptım. Bir dakika bir daha yapalım. Boyum yetmiyor benim ya. Şöyle 1, 2, 3,
Öyle.
Ama ben buraya koyamıyorum.
4, 4, 4.
Aşağıdan yukarıya doğru yapmanız lazım.
Abi benim boyum yetmiyor.
Dur geldim geldim.
Heh.
Lan şurayı birleştiremedim ya.
Tamam burayı yaptım. Burayı da yapalım. 1, 2, 3, 4 oldu. Hemen burayı da yapalım.
Bırak kaldı, bırak kaldı.
Yap abi burayı da. Aha dur. Şöyle. Ha, burada oldu tamam.
Oldu oldu.
Burayı da tamamladık güzel.
Oldu.
Hadi gidelim buradan. Burayı nasıl açacağız? Anahtarı ver.
Gene gizli geçit var. Kesin gizli geçit var burada bir yerde.
Neresi abla sende bir anahtar vardı. Denesene.
Yo yo yo. Hadi. Hadi, hadi gidin.
Lan geçit buldum. Bak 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 buradaymış.
Aa!
<laughs>
Allah! Açın.
Dur benim boyum yetiyor dur.
Hayır yetmiyor.
Aha anahtarı aldım. Al aç şunu.
Ver bana.
Hı hı.
Of be.
Tamam.
Daha kaç tane yer gideceğiz? Bizi kimin öldürdüğünü unutmayın.
Allah! Ah açtık tamam. Burası neresi lan? Burada ne yapacağız?
Bu ne ya?
Bilmiyorum, sandık var. Ana küçülme şeyi bu.
Tamam girelim küçülüyor.
Ana merdiven var.
Gelin küçülelim. Tamam buradan küçüldük.
Küçüldüm.
Aha merdiven var, gel gel abi.
Bu nasıl merdiven böyle
<laughs> 1, 2,
Ya.
ya?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu ne lan böyle? Bir saymayı öğreniyorum sanki.
Hayır. Aşağı düştüm Sakar ya.
Allah! Allah! Buradan nereye? Buradan buraya dedi. Allah düştüm ya.
Allah.
Arkadaşlar bu çok zormuş. Vallahi zor.
Ben de düştüm.
He? Yürü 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 yürü. Buradan böyle.
Meloş.
Ha.
Aşkım neredesin?
Yukarıdayım.
Oha oraya kadar nasıl çıktın?
Düştüm.
<laughs>
<laughs> Ya hayır ya, hayır ya.
Noob noob. <laughs>
Sakar arkamdan itekledin beni değil mi?
Allah!
Sakar noob diyor, az önce kendi de düştü.
He.
Gel gel gel. Buradan böyle. Buradan. Hoppali. Buradan.
Hii, düşürdüm.
Hoppali. Hoppali. Atladım. Atladım. Atladım.
Hii.
Geçtim.
Gelin abi, gelin gelin gelin. <laughs>
Siz gidin, ben anca gelirim.
Bekliyoruz.
Geliyorum geliyorum. Oh be.
Şimdi Melis abla izle abi, Melis abla izle.
Beklemeyin, gidin. Allah.
Gel gel gel, biz gidelim, o gelir. Aha buradan aşağı ineceğiz Sakar.
Dur atlıyor.
Allah.
Allah!
Allah. Burada bir tane sandık var, gel bakayım.
Bak. Abi başım döndü lan.
Aa düzelme şeyi. Hop.
Oo. Allah'tan kendime geldi. Aa Melis abla geliyor. Gel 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 gel.
Aşkım gelsene, buradayız.
Geldim geldim. Geldim ya.
Atla atla.
Nereye atlayacağım?
Suya.
Suya suya.
Boğulurum.
Ya bu orman atla. Yüzmeyi bilmiyor musun?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah. Boğuluyorum. Boğuluyorum.
<laughs>
Gelecek boyu var, türlü türlü huyu var.
Yarım saat. Nerede o? Nerede o? İn lan aşağı. Buraya gel. Allah büyüdüm. <laughs>
Neyse. Aha burada portal var.
Buradan geçeceğiz, buradan geçeceğiz.
Hadi gidiyorum ben. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ha?
Geldik.
Oh be, sonunda geldik dünyaya. Lan çok korkmuştum var ya çıkamayacağız diye.
Oley.
Bu portalı kıracağım.
Abi kendi evimize geldik. Ben eve gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Ben bu portalı kırdım, bir daha oluşmasın burada.
Tamam abi kır kır. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay.
Neyse ben.
Bye.
Abi bunlar yeniden gelmişler.
Al işte ya, yine mi bunlar?
Ya of ya.
Ya eve de giremiyoruz. Ben gidiyorum sizin şehre abi ya. Allah'ım yarabbim, bir dinlenemedik.
Bu evi sat sat.
Yok satmam.